Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü il genelinde vatandaşların ani ve aşırı yağışlardan olumsuz etkilenmemesi amacıyla yol güzergahlarındaki yağmur suyu ızgaralarında temizlik çalışması gerçekleştiriyor. Çalışmalar kapsamında Kanalizasyon Dairesi Başkanlığı ekipleri Şehzadeler ilçesine bağlı Kuşlubahçe ve Peker mahallelerinde temizlik çalışması başlattı. Sabah erken saatlerde temizlik mesaisine başlayan ekipler, yağmur suyu hatlarının sağlıklı çalışması ve ani yağış durumunda su birikintilerine karşı erken önlem almak için gelişigüzel atılan atıkları, rüzgar nedeniyle ızgaralara biriken ağaç yapraklarını temizledi. Mahalle muhtarları ve vatandaşlar çalışmalardan oldukça memnun olduklarını ifade ederek Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'e teşekkür etti.
Yağışlı havalarda genellikle çok büyük bir sorun oluyor kanalizasyon tıkan, tıkanmaları. Şu anda da ekip bunlarla ilgileniyor, açmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyor. Biz bu çalışmalardan dolayı çok memnunuz. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'e de çok teşekkür ediyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, bir uyarımda mahalleliye, lütfen elinizde bulunan çöpleri ve kağıt atıklarını bu ızgaraların yanına atmayın. Tıkanıyor ve işte gördüğünüz gibi böyle kötü sonuçlar oluyor. Arkadaşlarla bunlarla e, sürekli ilgilenmek zorunda kalıyorlar. Hemen dönüldü. Buradan yana hiçbir sıkıntım yok. Ben şu ana kadar maskeye yaptığım tüm taleplerimin karşılığını, geri dönüşünü hemen anında aldım.
E, günlük olarak rutin e, yağmur su ızgaraları temizliği oluyor. E, vatandaşlarımızı mağdur etmemeye çalışıyoruz. Anında onlara e, hemen adreslere gelmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımız sadece duyarlı olsunlar. Manisa'mızı güzel tutalım, temiz tutalım. Çöplerini çöpe atsınlar. E, ızgaraların içinden, yağmur suyu ızgaralarının içinden çeşitli atıklar çıkıyor, çöpler çıkıyor. Bunlara dikkat edelim. Manisa'mıza hep birlikte sahip çıkalım, temiz tutalım inşallah.
Tabii şimdi bu ızgaralar temizlenmezse, temizlenmediği zamanlarda su basıyor her tarafı, bir koku sarıyor. Fareler gün yüzüne çıkıyor.
Yani kaldırımların alçak oluşundan, dükkanların alçak oluşundan dükkanlara su basıyor. Ekipler sağ olsun ilgileniyorlar. Ferdi Başkanımıza teşekkür ediyoruz çalışmayı yaptırdığı için. Başarıların devamını diliyorum yeni başkanımıza.
Kuşçu bahçemizde daha önceden bulunan sorunlarımız vardı. Yağmur suyu taşıyordu. Kanalizasyonlarda sıkıntı vardı. Kokularımız vardı. Sağ olsun Ferdi Başkanımız ilgilendi. Muhtar Arif abimizle beraber, onun da destekleriyle beraber şu anda mahallemizde herhangi bir yağmur suyu sorunu kalktı. Yok. Teşekkür ediyoruz. Yağmur zamanı olunca içinde çöpler çıkıyordu. Su taşıyordu. Tabii yeni de yapılaşmaya başladı. Altyapı yetersiz geliyordu. Şu anda temizlendi. En azından yağmur suyu alta geliyor. Hem koku sıkıntısı gitti, hem de birikmiş olan pislikler de alındı Ferdi Başkan sayesinde. Karşımızda da okul mevcut. Yağmur suyunda veliler şey, çocuklarını karşıya geçirirken yağmur suyu alta inmediği için şeyde yolun üstünden gidiyordu. Yolun üstünden gittiği için de sıkıntı yaşıyorlardı yani.
İnan ki bu aşırı yağmurlardan önce bu temizlik yapıldığı zaman e, bizim özellikle bu dediğim gibi Avni Gemicioğlu'nda bu e, tren yolu arasındaki apartmanların hep zemin katları bir altta kalıyor. Kot farkından dolayı bir altta kaldığı için aşırı yağmurlarda hep buralara su basıyor. E, bu temizlikler yapıldığı zaman bu en asgariye iniyor. Asgari inince tabii biz de memnun oluyoruz. Sağ olsun oturanlar da memnun oluyor. Sağ olsun e, özellikle e, bu aşırı yağmurlarda bu temizlik yapıldığı için e, daire başkanım, orada burada şu anki e, belediye başkanı Sayın Ferdi Zehri'ye falan çok teşekkür ederim.
Burada uzun zamandan beri yaşıyoruz. Temizlemeleri güzel oldu. Bayağı dolmuştu mazgallar. Yani hizmet aldıkça daha çok memnun kalıyoruz. Başarılarının devamını dilerim.
Izgaralar taşıyordu o zaman sokaklarda, özellikle de köşe başında büyük bir e, su toplanması falan oluyordu. Tabii e, bazı evlerimizi, aşağıdaki ev, duran evlerimizi de sel baskınına uğruyorlardı. Ferdi Başkanımızı çok seviyoruz.